Selamın aleyküm. Dedik başımıza geldi ne işler gençler. Ortalık karışık, değişmem hiçbir şeye, bu kafaya erişmen zor ama yetişmen imkansız.
Bitirdim beni. Mortan ben vurayım lan.
Biraz çalış sonra gel, dikkat et, devam et.
Ben vurayım lan, vurmayın. Ben vurayım.
Çıkabilir her an merhamet peki bak gözlerime devam et. Akabinde gece körü mahallede felaket. Acele et, marifete kaçmak için dua et. AVM'de erkek, caddelerde ürkek. Bu lokmada yerler seni meyveli top tek gibi. Çabuk terk et buraları, park ettiğin yerde yok aracın, bunu fark et. Etmeyiz paraya minnet, bir an cinnet kaçırırsa gel çıkar beni aklından cillet.
Oy anam ölmüyor. Shit. Oh my god, oh my fucking kurva, I do not kabul et, shut the fuck up.
Köşedeki şöhretin altındaki seni dersin bu nasıl illet? Ona sorma buna sorma gel bizi bize sor.
Biri git.
Bizi bize sor gel bizi bize sor. Ona sorma buna sorma gel bizi bize sor.
O da gitti. Bom.
Vakit yok, kirpileri koş, geri vites yok.
Koduklarım kal.
Kaç sokak aralarındaki çocuklar hep aç. Kafasında saç kalmadı sana da vakit ayıramam muhabbeti laçka.
Amına koyayım. Ya sikim oğlum.
Gündüz uyuruz geceleri geliriz aşka. Bunun tadı başka, sınırını aşma.